Merhabalar arkadaşlar. Bugün Motostop'ta on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı için Bursa'da olan motosiklet kortejindeyiz. Ve size burayla alakalı görüntüler sunacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, Emrehan Altınörs'ü burada yakaladık ve şimdi ona soru soracağız. Nasılsın Emrehan?
Teşekkürler, sen nasılsın Selin?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün anlam ve önemi hepimiz için çok değerli ee, ve bunun için biz hepimiz toplandık. Bayağıca motosikletli. Ee, neler söylemek istiyorsun?
Evet, bugün toplandık. Bursa Motosiklet Derneği'nin özellikle e, programladığı bir gün oldu bugün. E, güzel bir kortej bekliyoruz e, Bursa merkezinde. E, yapacağımız faaliyete katılan arkadaşlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün bizim için önemliydi çünkü coşkuyla kutlamayı sevdiğimiz günlerden, e, bizim için önemli günlerden bir tanesi. Bugün herkesin keyif alacağını, günün anlam ve önemine uygun, e, yakışır şekilde hareket edeceğine eminim.
Elçin'cim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. on dokuz Mayıs için toplandık. Neler hissediyorsun?
Yani gelirken bando takımını falan gördüm. Çocukluğum aklıma geldi. Hatta e, korna öttürdüm, hepsi el salladı falan. Buraya gelince de e, inanılmaz böyle içim kıpır kıpır olmuştu. Çocukluğum geldi direkt aklıma ve şu an çok mutluyum yasak olmadığı için.
Bizler de bu katılımı gördüğümüz için çok mutluyuz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Merhaba amca, nasılsın?
Merhaba, sağ ol, teşekkürler.
on dokuz Mayıs için e, bugünle alakalı düşüncelerini alabilir miyiz?
on dokuz Mayıs deyince her türlü gençliğin, e, cehaletin bittiği yer sayılır. Ce-, cehaletin bittiği yer. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkınca bir güneş doğdu. Bu güneş ki her tarafı aydınlatmaya başladı. Atatürk deyince sevgi dolu, saygı dolu, her türlü görevde yapan, milletimizi kurtaran bir kahraman olarak biliyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz.
on dokuz Mayıs kortejimizi şimdi e, finale kavuşturmuş bulunuyoruz. Düşüncelerini alalım senin de.
Allah'a çok şükür kazasız belasız bir kortej geçirdik. Hem belediye hem emniyet hem valilik bize çok yardımcı oldu. Senelerdir planlamak, planlayıp yapamadığımız, gerçekleştiremediğimiz bir heykel. Heykel, set taşı artık oradan derneğimizin üyeleriyle beraber geçmek çok güzel. Dernek üyeleri de çok güzel kortej ayak uydurdular. Zaten verdiğimiz eğitimleri biliyorsun, eğitimlerde bunları sağlamıştık.
Evet.
O eğitimler sonucunda gayet güzel bir kortej oldu. Motosiklet camiasını Bursa'daki halka güzel tanıttığımızı, güzel yansıttığımızı, bunun yanında da milli bayrağımızı şevkle kutladığımızı düşünüyorum. Herkesi de mutlu ettiysek ne mutlu bize.
Kesinlikle ben e, bütün katılan arkadaşlar adına da tekrar burada size söyleyeyim. E, emeğinize sağlık. Çok güzel bir organizasyon oldu. Buna önderlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkese selamlar. Kortejlerimize bekleriz.